Merhaba, bugün zengin tarihi, büyüleyici kültürü ve doğal güzellikleriyle ünlü İspanya'yı keşfedeceğiz. İspanya, Avrupa'nın güneybatısında yer alan, farklı etnik grupların, dillerin ve kültürlerin bir arada yaşadığı bir ülkedir. Hazırsanız bu büyülü ülkenin derinliklerine inmeye başlayalım, edilmiştir. İspanyol kültürü, bölgesel çeşitlilik gösterir ve zengin geleneklere sahiptir. Flamenko müziği ve dansı, İspanyol kültürünün simgelerinden biridir. Bu sanat formu, duygusal müziği ve tutkulu dans hareketleriyle bilinir ve özellikle Andalusya bölgesinde kök salmıştır. İspanyol mutfağı da oldukça zengindir. Her bölgenin kendine özgü lezzetleri vardır. Örneğin, Valencia'nın paellası, İspanya'nın en ünlü yemeklerinden biridir. Tapas, küçük porsiyonlarla sunulan aperatiflerdir ve sosyal bir yemek deneyimi sunar. Ayrıca, churros ve sıcak çikolata, tatlı severler için vazgeçilmez bir lezzettir. İspanya'nın festivalleri de oldukça dikkat çekicidir. La Tomatina, her yıl Ağustos'ta yapılan domates savaşı ile ünlüdür. San Fermin, Pamplona'da düzenlenen Boğa Koşusu Festivali, dünya genelinden büyük bir turist akınına sebep olmaktadır. Bu festivaller, İspanyol kültürünün renkli ve eğlenceli yanlarını sergiler.
Bulunmaktadır ve seçimler düzenli olarak yapılmaktadır. Parlamento, kongre ve senatodan oluşur ve hükümet başbakan tarafından yönetilir. Ve misafirperver insanlarıyla büyüleyici bir ülkedir. Eğer bu ülkeyi ziyaret etme şansınız olursa, mutlaka farklı bölgelerini keşfetmeli ve zengin kültürünü deneyimlemelisiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.